Bir uçtan başlamak lazım misali. Böyle bir parsel her zaman denk gelmiyor gerçekten. Diyoruz ya hep böyle gelin gibi kız gibi parsel diye. Bu parsel biraz da bu tanımlamanın dışına çıkıyor. Biraz daha farklı bir parsel. Hemen bir sebebini söyleyeyim. Bu parsel tam olarak şöyle demek lazım. Nar tanesi bir tanesi deyip bunu bu şekilde özetlemek en güzeli. Çünkü parselimizin içerisinde 500 ve üzerinde hali hazırda tam meyveye gelmiş nar meyve ağaçlarımız mevcut. O yüzden burası gerçekten nar tanesi, arazilerinde bir tanesi diyebileceğimiz çok güzel parsellerden bir tanesi. Evet, parselimiz tam karşıda. Özellikle belirteyim. Böyle çam ağaçlarının hani orman diyorsunuz ya, karşı komple orman, tam ormanın dibinde yer alan ve bu bölgede burada olan tek parsellerin bir tanesi burası. Etrafımızda başka parsel yok, onu özellikle belirteyim. Ve bu parselin etrafı komple orman arazisi ve hemen parselimizin alt kısmında şu sazların olmuş olduğu, bulunduğu alanı görüyorsunuz. Buradan da yukarı aşağıya gelen küçük bir dere var. Bu derede de yaz boyunca su olduğunu belirtelim. Tabi bazı zamanlarda su kesintisi olabiliyor ama genelde burada su olan sulak bir yer burası. Ve arazimiz de hemen derenin üst kısmında kalan zaten o yapraksız olan bütün nar meyvesi ağaçlarının tamamını görebiliyorsunuz. Arazimiz yüz ölçümü olarak 13.287 metrekare tam olarak. Evet, bu parsel tam 13.287 metrekare ve etrafı tamamen ormanla sınırlandırılmış çok özel, çok güzel parsellerden bir tanesi. Ve aynı zamanda buranın 100 küsür metre bir yol cephesi var. Onu özellikle belirteyim. Biz bu yol cephelerinin de hepsini zaman zaman ölçüyoruz yerinde. Onu da belirtmiş olayım. Aynı zamanda burası köy içine giden asfalt yol cephesi de olan bir bölge. Yine ben size etrafı şöyle bir gezdireyim. Bakın demiştim biraz önce. Bu arazinin etrafı komple ormanlarla çevrilmiş. Gerçekten istisna, çok güzel arazilerden bir tanesi. Bu görmüş olduğunuz etrafımızdaki hemen ormana ait olan arazilerin niçin üzerinde ağaç yok diye soracaksınız mutlaka ki. Ben size onun açıklamasını yapayım hemen.
Bu asfalt yoldan geriye doğru gittiğimiz zaman yaklaşık 550 metre sonra bu Kaş Kalkan istikametine giden çevre yoluna çıkıyorsunuz buradan. Burası yine Arifler bölgesi. Ve buradan dediğim gibi 550 metre yukarıya doğru gittiğinizde asfalt yoldan direkt bu çevre yoluna çıkıyorsunuz. Zaten karşıdaki bizim beyaz aracımızın hemen arka tarafından geçen araçları da buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Bu araziyle ilgili çok farklı planlarınız, projeleriniz olabilir. Onu buradan özellikle ifade edeyim. Ve hemen araçtan beriye doğru geldiğimiz zaman da direkt parselimizin içine kadar giren bir yolumuz var. Yine demiştim, bu parsellerin etrafımızdaki ormana ait olan arazilerin niçin çıplak olduğunu soracaksınız diye. Onu da hemen belirteyim. Hemen bizim bu beyaz aracımızın arka tarafında bulunan o çevre yolunun olduğu yerde yeni bir yol çalışması, yeni bir çevre yolu genişletmesi yapılmakta şu anda. Ve oraya da gerçekten çok geniş bir yol, 6 şeritli bir yol yapılıyor. Seydikemer'den Kaş'a kadar olan bölgede. Çünkü yazın bu bölge çok aşırı bir trafik, çok aşırı burası turistik bölge olduğu için trafik yoğunluğundan dolayı yol kapsamıyor. O yüzden de şu anda ciddi derecede bir yol genişletmesi çalışması yapılıyor. O yüzden bu yol genişletmesi yapıldıktan sonra genişlemiş yol arazimize biraz daha yaklaşıyor. Onu da özellikle belirteyim ki bu arazinin önemini bir kat daha artırıyor bu sebepten dolayı. Niçin böyle düşünüyoruz? Çünkü ben size şuradan bir detay daha aktarayım buradan. Seydikemer ilçe yapılırken ve ilçe yapıldıktan sonraki bu bölgede yapılan imar çalışmasında herhangi bir otel, pansiyon veya buna benzer konaklama için ayrılan veya çalışması yapılan bir imar durumu çalışması yapılmadı bu bölgede. O yüzden buradaki parsellerin tarım arazileri veya diğer imarlı parsellerin birçoğuna şu anda farklı şekillerde bir bungalov veya pansiyon veya konaklama gibi buna benzer burada tesisler yapılıyor. Tabii bunları da burada mecburen yapılıyor ki burası dediğim gibi çok turist alan bir bölge. O yüzden Buradaki parseller ileriki dönemlerde mutlaka bir turizm çalışması adı altında buralara bir imar çalışması veya buna benzer bir çalışma mutlaka yapılacak. O yüzden bu parsel veya buna benzer almış olduğunuz veya alacak olduğunuz diğer araziler mutlaka sizin için çok ciddi bir yatırım olacak öncelikle. Ardından da kendi yine düşünceniz olan özel bir çalışma yapmak isterseniz eğer burada ki şu andaki alabileceğiniz bütün parseller sizin için ileride çok büyük bir değer, artı değer olacaktır. Yine belirteyim, bu parselin özelliği de içerisinde 500'den fazla tam meyveye gelmiş çok güzel burada nar meyve ağaçları mevcut. Bunu özellikle belirtiyorum. Yine parselimizin yüz ölçümü olarak 13.287 metrekare tam olarak. Yine 100 metreden fazla asfalt yol cephesi olan ve köy merkezine giden bir yolumuz da mevcut burada. Yine bunun haricinde elektrik olarak ihtiyacınız eğer mevcut olursa zaten görüyorsunuz hemen elektrik direkleri önünüzden karşınızdaki alandan geçiyor. Bunun haricinde buradan bir tane deremiz de var. Derenin içerisinde sürekli akan bir su var. Yine bunun haricinde burada içme suyu olarak da ancak burada bir artezyen kuyusu çalışması yapılarak buradaki diğer su ihtiyacınızı da rahatlıkla karşılamış olacaksınız. Yine bunun haricinde diğer bütün bilgileri videonun altındaki açıklama bölümünde özellikle belirtiyorum. Lütfen bunları da kayda alırsanız sevinirim. Yine son olarak deniz mesafesini soracaksınız. Onu da buradan belirtmiş olayım. Burası yaklaşık olarak 18-19 kilometre civarında bir deniz mesafesi uzaklığınız var. Onu da belirtmiş olayım. Evet. Diğer detayları yine dediğim gibi videonun altındaki açıklama bölümünde lütfen bakın, orada bulacaksınız. Şimdilik bu kadar.